Tesisat Teknolojisi ve İklimlendirme alanı, tesisat ve enerji sistemleri ile soğutma ve iklimlendirme sistemlerini kapsar. Binaların ısıtma, soğutma ve havalandırma sistemlerinin kurulması ve bakımlarının yapılması bu alanın önemli iş kollarındandır. Lisede bu alanı tercih edip eğitime başlayan öğrenciler dokuzuncu sınıftan itibaren alan dersleri görmeye başlar. onuncu sınıfta dallara ayrılan öğrenciler on ikinci sınıfta lise diploması ve teknisyen unvanı ile mezun olur. Bu alandan mezun olan öğrenciler sıhhi tesisat firmaları, yakıcı cihazların servisleri, fabrikaların kazan daireleri, doğalgaz, ısıtma veya soğutma tesisat firmaları, soğuk hava depoları, beyaz eşya servisleri gibi birçok işletmede çalışabilir. Gözlem ve dinleme yeteneğine sahip, dikkatli ve sorumluluk sahibi olan, ekip halinde çalışabilen, problem çözme ve hızlı karar vermede başarılı bireyler bu alanı tercih edebilir.